Son beş dakika.
Beş dakika.
Yürü ablası yürü. Aşırı basit değil. Yan taraf ablası, yan taraf.
Çıkmadan olacağız.
Ne oldu?
Siz de içeri gelin.
Fatih Bey.
İçeri gelin size ne ya?
Beyazlı iş çıkaracakmış. Demek beyazlığı çekmiyor. Çok uzak.
Son iki dakika.
Bana değil ki. Hanımefendi siz lütfen.
Hemen siz yardım edin.
Gel, biz yardım ediyoruz. Tamam mı? Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Yardım edin.
Biz agresif görevimizi yapıyoruz.
Tamam, bu görev değil. Bu kadar agresif olamaz.
Biz işimizi yapıyoruz. Sen işini yap. Kapıda bekleme.
Benim işim de burada kapıda beklemek, sınava girmeye çalışmak. Sizin işiniz neyse benim de o.
Saat on sıfır birde kapıda.
Çabuk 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 çabuk. İçeri gir. Orada bekle.
Dönerek mi çıkıyor?
İçeriye sabit tutmanız gerekiyor. İşaret.
on sıfır birde kapatıyoruz.
Kapılar kapanıyor. Bir saniye, bir saniye.
Yazık ya. Yazık ya.
Bırakın almayacağım. Bir, beyefendi kız kapıda. İçeride polis memurlar da yardım edebilir. Alın çocuğu ya.
Ya yazık ya. Ya bir emek veriyorlar, yapmayın ya. Ya yapmayın ya.
Senin yaptığın hoş bir şey değil.
Ya yazık ya.
Senin çocuğun da var.
Yazık ya. Bir sene emek veriyor ya.
Senin çocuğun da var.
Yazık ya.